Merhabalar. on yedi Ekim'deki Koç dolunayının hem genel etkilerini hem de burcumuza göre olan etkilerini anlatıyorum. Öncelikle dolunaylar ay ve güneş karşıtlığı olduğu için duygu mantık arasındaki gelgitler ve duygusal olarak bu dolunaydan son derece güçlü olarak etkileneceğiz. Dolunaylar bir tamamlanma ve sonlanma enerjisi verir. O yüzden bu dolunayın ışığıyla hayatımızdaki birçok konuyu netleştirir. Şimdi hem burcunuza göre hangi konularda netlik getirecek onu anlatacağım ama öncelikle genel etkiye bakalım. Koç burcundaki bir dolunay her şeyden önce Koç'un getirdiği o ben tarafını ve girişimci tarafımızı ortaya çıkartacak iken aynı zamanda daha sert, daha e, fevri çıkışları, tepkileri de beraberinde getirecek. Mars, yani Koç'un yöneticisi olan Mars, savaşla, mücadeleyle, gerginlikle, kavgalar, kaza, bela, terör, askeri konular, yangınlar ve patlamalarla alakalıdır. Aynı zamanda liderler ve yöneticileri temsil eder. Bu dolunayla birlikte işte gündemimize girecek olan konular bunlar. Kişisel etki olarak baktığımız zaman daha gergin, ani çıkışlar, tepkiler ve benci olma durumları ön planda olacak. Özellikle özel ve tüzel ilişkilerimizde bu konulardan dolayı sıkıntılar yaşayabiliriz. Bu dolunayın en önemli açısı Plüton'la Mars'ın karşıtlığının olmuş olması. İşte o yüzden Mars-Plüto karşıtlığı zor, yıkıcı bir dolunay etkisi getiriyor. Bir tutulma kadar zor, bir tutulma kadar etkili bir dolunay olabilir. Sağlık olarak baktığımız zaman baş bölgesi, kafa bölgesi, gözler, migren, beyin, tansiyon, dişler, e, safra, aynı zamanda kan ve kaslarla ilgili konuları temsil ediyor. Bu e, dolunayın aynı zamanda Güneş-Arcturus kavuşumu var. Güneş Arcturus sabit yıldızıyla kavuştuğu için yangınlar, fırtınalar, seller, hava ve deniz kazaları, ölümler, cinayetler e, ve dikkatsizlik sonucu oluşan felaketleri temsil ediyormuş. Dolayısıyla gördüğünüz gibi çok iç açıcı bir dolunay bizi beklemiyor. Ve tabii ki Mars, Plüto ve Uranüs'ün de etkisini düşünürsek, yani Özetle zor ve keskin açılar var. Savaş teması, askeri konular, felaketler ve depremleri tetikleyecek sıkıntılı bir dolunay. Daha dengeli de olmak, daha sakin kalmak, fevri ani çıkışlardan, kavga kaza beladan uzak durmamız gereken bir dolunay. Olumlu tarafı yok mu? Tabii ki koçun e, girişimci ruhu, bir şeyleri başlatma enerjisi, adım atma enerjisi olduğu için kendi bireyselimizde bir şeyleri hayatımızda netleştirebilir ve adım atabilir sürece geleceğiz. Ee, sakin kalmamız gereken e, bir dönemdeyiz. Bu dolunay duygusal olarak daha bizi itici, daha gergin yapıcı bir dolunay olduğu için sakin, daha kontrollü, daha dengede kalmamızı öneriyorum. Şimdi hızlıca yükselen burcumuza göre etkileri neler olabilir? Hangi konularda netlik, hangi konularda adım atma, hangi konularda sakin kalma enerjisi getirecek? Hemen anlatıyorum. Şimdi koçlar ve yükselen koçlar için özellikle kendi üzerinde olduğu için koçlar için çok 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 önemli bir dolunay etkisi. Kesinlikle sakin kalmalı. Kavga, kaza, beladan uzak durmalı. Yaralanma ve gerginlikleri getirebilir. Aynı zamanda bu dönem içerisinde biraz daha fevri çıkışlar, daha sinirli, daha gergin yapıyı getirebilir. Ama koç olmuş olmak girişimci tarafı olduğu için kendi adına zaten koçlarda bir buçuk yıldır bir şeyleri yapma, başlatma ve değiştirme enerjisi olduğu için işte son bir yıldır uğraştığımız şeylerin artık finaline geliyoruz. Kendi adına yeni adımlar, yeni kararlar, yeni girişimleri yapabilir. Fevri olmadığı sürece. Ama koçların hem özel hayatı hem iş hayatında yeni kararları, adımları var. Ee, büyük e, değişimleri netleştirecek hayatında koçlar. Boğalar ve yükselen boğaların on ikinci evinde. Biraz zor bir dolunay sizi bekliyor boğalar. Çünkü on ikinci ev kapalı bir alan, bilinçaltı evi, psikolojik olarak destek almamız gereken, bize iyi gelen ortam alanlarda bulunmamız gereken bir zaman dilimindeyiz. Çünkü on ikinci ev gizli konuları ortaya çıkartır. Dedikodularla uğraşırız. Bir şeylerin netleşiyor olmuş olması zaten duygusal olarak hassas bir noktada dolunay. O yüzden biraz daha sakin, geri planda, her duyduğunuza inanmayın. Ee, ama daha e, bir şeyleri başlatma ve adım atma zamanı değil sizin için. Biraz daha fizibilite yapma zamanı. Ee, psikolojik olarak daha meditasyon yapabilir, dua edebilir, daha kendinizle kalabilir, sakin kalmayı tercih edebilirsiniz. Dengede kalmaya duygusal olarak çok özen gösterin. İşle ilgili beklentilerinizi netleştirecek ama sağlık konusu, ruh sağlığı ve fiziksel sağlığı riskli. Buraya dikkat.
İkizler ve yükselen ikizlerin e, sosyal çevre evinde bu dolunay etkisi zaten uzun zamandır uğraştığınız sosyal çevre konularını netleştirmeye başlayacak. Gerginliklerimiz, fevri çıkışlarımız daha çok sosyal hayatımızdaki kişilerle olabilir. Burayı kontrol edin ve buralarda artık değişime gidiyoruz. Sosyal çevre değişimi, aynı zamanda hedefler, yeni kararlar, yeni başlangıçlar almak, kendimize yeni yol çizmek için doğru bir zaman ama sakin ama fevri değil. Yengeçler ve yükselen yengeçler, kariyer evinizde ve sizin için de son derece etkili ve önemli bir dolunay sizi bekliyor. Evimiz, ailemiz, ebeveynlerimizle uğraştığımız bir süreçteyiz. E, aynı zamanda iş ve kariyer e, tarafında biraz daha gerginliklerimiz olabilir. Yani bu süreç içerisinde işle ilgili konularımız, kariyerle ilgili beklentilerimiz artık netleşecek. Ama burada çok böyle fevri çıkışlar ve kararlardan ziyade daha sakin, daha kontrollü, daha dengeli gitmemiz lazım. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Dolunayı diyebiliriz buraya. O yüzden işte, evde, yani özelde, tüzelde değişiyor ve bu konulardaki beklentiler artık netleşiyor. Biraz daha sakin ve kontrollü hareket etmelisiniz sadece. Sağlık, dikkat, aile teması da sağlık konusunda dikkat. Aslanlar ve yükselen aslanlar, e, uzaklarla ilgili konularımız var ise uğraştığımız, işte bunları netleştirecek. Uzun yol yolculuklar, eğitimler, kurslar, sınavlar, şehir dışı ve yurt dışı konuları ve temaları hayatınızda olacak. Zaten son bir yıl içerisinde buralarla ilgili bir eyleminiz var ise işte bu dolunay burayı tamamlayacak artık. Ancak bu dönem içerisinde yolda, yolculukta dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çok dürtüsel e, olmamızdan dolayı uzun yol ve yolculuklarda da biraz daha sakin, e, trafikte de olmamız gerekiyor ve yasal işler ve mahkemelik süreçler varsa hayatınızda bunlarla da ilgili netliği getirecektir. Başaklar ve yükselen başaklar, sağlık evinde aman dikkat, hastane mesaisi yaptırabilir. Kendiniz için, aile için, aile bireyleri için sağlıktır, hastanedir, ameliyattır, tedavidir süreçlerini tetikleyebilir. Bu dolunay etkisiyle birlikte ortak bir para gündeminiz var ise mirasla ilgili konular, nafaka ile ilgili konular bunlarla ilgili gelişmeleri getirebilir. Ama bu dönem ortak para işlerinden, ortaklık yapmaktan ya da bunu sonlandırmaktan uzak durmanız, daha kontrollü hareket etmeniz gereken bir süreç. Yani diğer kişilerle parasal konularda ani, hızlı kararlar, öfkeli çıkışlar ya da bu tarz tepkilerden uzak durmalıyız. Sağlık riskli, hastane kapısı açık. Buraya dikkat edeceğiz.
Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, İlişkiler evinde bir dolunay. İlişkiyle ilgili konuları netleşecek. Zaten teraziler son bir yıldır ilişkilerle uğraşıyor. Dolayısıyla ilişki anlamında bu dönem içerisinde artık netliğimiz var. Son bir yıldır uğraştığımız hayatımızdaki ilişkinin gidişatını netleştirecek bir dolunay olacak. Hayatımızda iyi bir ilişki varsa artık bunun için iyi kararlar alma zamanı olduğu gibi zor giden, bizi zorlayan her türlü ilişkiden çıkma kararlarını da getirecek bir dolunay. Bu dolunay etkisi hayatınızdaki partnerinizle olan gerginlikleri tetikleyecek. Öfke yok, ani fevri kararlar yok. Daha sakin kalmaya, ilişkide daha konuşarak dengeyle hareket etmeye özen gösterin. E, gerginliklerimiz partnerimizle olabilir. Akrep ve yükselen akrepler, e, sağlık konusu sizin için bu dolunayla birlikte çok önemli. Çok dikkat etmelisiniz. Çünkü sağlık konuları, kronik hassasiyetlerimizi buradaki tutulmalar tetikleyebilir. Ama aynı zamanda iş ortamındaki kişilerle ilişkilerimiz ve iletişimimizde zorlandığımız ve buralarda daha gergin olduğumuz, yani işle ilgili konularda ani değişikliklerden, tepkilerden ve oradaki kişilerle birlikte iş yaptığımız insanlarla gerginlikten uzak durmanız gerekiyor. Şu dönem e, iş ortamı ile ilgili bir değişim zamanı uzun zamandır beklediğiniz bir konu olabilir ama fevrilikle değil, daha dengeyle, sakinlikle hareket edin. İşle ilgili beklentilerimiz bu dolunayla netleşecek. İş ortamındaki kişilerle ilişkilerde sakin kalmaya özen gösterin. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ilişkiler evimizde bir dolunay. Hayatımızdaki ilişkide bir netlik getirir. İlişkisi olmayanlar için yeni bir ilişkiyi, ilişkisi olanlar için bu ilişkide daha çok e, nereye gittiğine karar verdiği bir süreç. Aşk hayatımızda partnerimizle ilgili olan konular e, ama burada da gerginlikleri tetikleyebilir. Bu bir. İkincisi, çocuk sahibi olanlar için çocukla ilgili konular, onun hayatındaki gündem, trafik ya da onlarla ilgili beklentilerimizi bu dolunay netleştirebilir. Daha sakin kalmaya özen göstermemiz gerekiyor. Özellikle e, bu dönem içerisinde hobilerimizden para kazanabilmek için çok güzel bir zaman, bu fırsatı kaçırmayın. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, Ee, bu dolunay daha çok aile evimizde, ebeveynlerle ilgili konular, onların sağlıkları, onlarla ilgili mesaimiz artacak ve bu dolunay etkisi aslında hem ebeveynler hem de evimizle ilgili konularda netlik getirmeye başlayacak. Ev değişiklikleri, yer değişiklikleri, ev almak, ev satmak, taşınmak konuları, ebeveynlerimizle ilgili mesaimiz, onların sağlıklarıyla ilgili konular ön planda olmuş olacak. Ama bir diğer taraftan da sadece aile, ebeveyn ve iş, e, ev konusu değil, diğer taraftan kariyerle de ilgili konulardaki beklentimiz netleşecek. Bu dönem mesaimiz, gerginliğimiz daha çok özel hayatımızda olabilir. Daha sakin, daha e, fevri olmadan dikkatli olarak iş ve ev hayatınızı şu dönem içerisinde götürmeye çalışalım. Değişim sizin için büyük geliyor. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, yakın çevre konuları, gündemleri ve kişileri hayatınızda, e, gündemimizde bu dönem içerisinde gergin olduğumuz kişiler, kardeşlerle ilgili konular, kardeşlerle ilgili gerginlikler, onlarla ilgili trafiğiniz artacak bu dolunayla birlikte. Bu dolunayın size güzel getirisi uzun zamandır görüştüğüm, koşturduğum konularda, resmi işlerde, görüşmelerde ve imzalarda güzel bir zaman dilimi getirir. Yani yeni işler alabiliriz, yeni imzalar atabiliriz, alım satım işleriyle uğraşabiliriz ama yakın çevre konuları senin için daha zor, daha fevri olduğumuz konular. Buradaki gerginliklerden uzak duralım. Yeni bir eğitime başlamak için de güzel ama dediğim gibi daha sakin, daha araştırarak, daha kontrollü adımlar atmalıyız. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, para evinde bir dolunay var. Parasal konularla ilgili netlik getirecektir. Bu gayet güzel. Alacaklarımız, ödemelerimiz, maaşımız, işimizle ilgili konularda gayet güzel. Yani burada parasal anlamda size bir netlik getiriyor. Uzun zamandır beklediğiniz bu finansal konular netleşecek. İşle ilgili konular, maaşımızla ilgili konular netleşecek. Ama bu dönem içerisinde tabii ki koçun getirdiği bu etkiden dolayı ani fevri para hareketleri, çıkışlarından uzak durun. Yani hemen hızlı kararlarla birlikte parayı hareket ettirmekten, alım satım yapmaktan uzak durmanız gerekiyor. Yani bu dönem parayı nereye harcıyorsak bir durun, bir kontrol edin. Bu dönem sağlık konuları da çok önemli, hastane konuları da çok önemli. Hem kendi sağlığımız hem aile sağlığımız için mesai yaptırabilir. Kontrolsüz para hareketinden uzak durun. Evet, dolunayın etkileri en özetiyle böyle. Hepimize sakinlikle ve dengede kalmayı öneriyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.